Herkese merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Başlıktan da anlayacağınız gibi aslında bugün biraz değişik bir video çekiyorum. Ben bu videoları çekmeye başladığımdan beri aslında en çok istenen videolardan birini çekiyorum. Bir günde ne yiyorum? Biliyorsunuz diyetteyim yaklaşık bu ikinci haftam. Bu arada şurada sivilce çıktı. Dudağımın şurası patladı. Bunlar için kusura bakmayın. Ben de hazır kahvaltımı ederken bugün dedim ki bugün ne yedim videosu çekeyim. Çünkü hani her gün evi temizliyoruz falan. Bugün de zaten evde hani temizlenecek bir yer de kalmadığı için böyle bir video çekmeye karar verdim. Tabağımı şöyle göstereceğim size. Bu menemen hepinize çok geliyor. Hatta bir yorumda yazmışlar işte çok değil mi menemen? Arkadaşlar bir yumurtadan yapılmış bir menemen ve tabak avucum kadar yani. Bakın şöyle avucumdan birazcık daha büyük. Fakat sebzesi bol. Ben yumurtayı çok sevmediğim için ancak bu şekilde yiyebiliyorum. Tabağımda peynir yok çünkü kaşar peynirlerimin ucu birazcık böyle kurumuş. Onları bir saklama kabına aldım. Uçlarını kestim. Peynir içinde yani. Şurada domates var, salatalık var ve 5 tane de zeytin var. Sabah kahvaltımda bu şekilde yiyorum. Şu an saat 11'e geliyor. Bir tane de normal çay içiyorum. Normalde kiraz sapı içebiliyorum, yeşil çay içebiliyorum ama bu sabah normal çay demlemek istedim. Normal çayımı demledim. Şimdi bir normal çay içeceğim. Ve böyle kahvaltımı edeceğim. Şimdi ben kahvaltımı edeyim. Ara öğünlerde de neler yaptığımı paylaşacağım. Yani bugün bir diyet gününde neler yiyorum. Spora gitmiyorum. Çünkü ayağımı sakatlamıştım. Spora gittiğimde tabii ki karbonhidrat oranımı birazcık daha arttırabiliyorum. Ama bugün yakmayacağım için çok fazla karbonhidrat tüketmiyorum. Şimdilik bana afiyet olsun. İlerleyen dakikalarda görüşürüz. Kahvaltımı ettim. Çayımı da içerken bu Şam şeytanı suratımla birazcık sohbet edelim istiyorum. Suratıma çok fazla sivilce çıktı, dudağım patladı falan. Bunlar için özür dilerim ama makyaj da yapmak istemedim. Öğleden sonra yaparım ama. Birazcık sizinle bu diyet konusunu konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz ben bu kanala video atmaya çeyiz alışverişlerimle birlikte başlamıştım. Çeyiz alışverişlerimle beraber başladığım için de işte bu düğün sürecinde falan hep beraberdik. Ben aslında bundan bir yıl önce falan pandemi daha çok ortaya çıkmamışken ülkemizde her gün spora gider, genelde de kas çalışırdım ve gerçekten beni eskiden takip edenler varsa çok düzgün bir fiziğim de vardı. Fakat hem pandeminin gelmesi hem salonların kapatılması, sonrasında babamın akciğer hastası olması geçmişinde derken ben tabii ki de birazcık önlem almak için spor salonunu bırakmıştım. Ve 2 yılda ara verince ne kas kaldı ve yağlanmam oldu. Bu süreçte bir iki kere diyetisyen deneyimim oldu ama tam anlamıyla o mantaliteye giremediğim için diyet yapamadım. Sonra evlilikle beraber de Aslında sözlenmemle beraber, yani 5 Mart'tan itibaren yavaş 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 kilo aldım. Ama en böyle wow kilomu düğünle bu tarih arasında, yani bir hafta önceye kadar bir 10 kilo kadar bir kilo aldım. Bunun sebebi ise biz sıfır bir binada oturuyoruz. Sıfır kurulmuş bir sitede ve evimize henüz doğal gaz gelmedi. Biz ocağımızı doğal gazla almıştık. İşte proje onaylanması, işte gelip mimarların projeye göre mi yapılıp yapılmadığını falan gelip kontrol etmeleri, işte kombinin gelmesi, sayacın olması falan derken çok uzun zaman aldı. Ve ancak bu hafta içerisinde bizim doğalgazımız bağlanacak. Başta da hemen gelip bağlanacağı söylendi bize. Bir aylık bir süre en fazla olur dediler. Biz de o süreçte zaten 2 tane düğünümüz var diye çok önemsemedik ve hani dışarıdan yeriz falan derken işte orada ipin ucu kaçtı. Sonra bizim ocağımız da tüplü değildi. Doğalgaz uyumlu bir ocak almıştık. Dolayısıyla bizim hayatımız tepetaklak oldu ve hep dışarıdan yemeye başladık. Hem bu bizim maddi olarak hem de yani kilo olarak olumsuz etkiledi gördüğünüz gibi. Sonrasında işte bu gazın gelmeyeceğini, daha süreceğini anlayınca da biz gidip bir küçük tüp aldık. Ama her şey için çok geçti. Yani ben 10 kiloyu almıştım zaten o süreçte. Şimdi işte küçük tüple yapmaya çalışıyorum. Hatta yemekleri nasıl pişirdiğini göster falan filan diyorsunuz ama çoğunu küçük tüpte pişiriyorum. Çünkü doğalgaz dediğim gibi bu hafta gelecek daha bize. İşte kombimiz geldi, bağlandı. Ona projemiz onaylandı. Geçen hafta daha onaylandı ama proje onay sürecinden sonra bir hafta falan gerekiyormuş sayacın gelip takılması için. Sonra da 2 gün sonra yani doğalgaz geliyormuş. Böyle bir zorluk çektiğimiz için de açıkçası tek şeyde hemen pişirmek zorunda kaldığım için de çok fazla nasıl diyeyim size, yemek videoları çekemiyorum. <coughs> Fırında yemek yapabilirdik. O da işimize gelmedi galiba. Aslında fritözümüz var mesela, bir kaşık yağda pilav bile pişiriyor ama onu da kullanmadık. Hep dışarıdan yedik. Annem Bandırma'dan işte aslında bir haftada bir gidiyorduk yani istesek o da ev yemeği yapardı. Aysun anneye gidiyorduk, o da yapardı. Ama dediğim gibi bizim işimize gelmedi yani. Mikrodalga fırınımız vardı, ısıtabilirdik yemekleri. Hep dışarıdan yediğimiz için ben bir 10 kilo aldım. Geçen hafta pazartesi günü de spora yazıldım. Artık dedim sporla beraber vereyim çünkü olmayacak yani. Fakat ayağımı sakatladığım için de bir hafta spora gidemedim. Aslında bugün gidecektim, iyi hissediyordum kendimi ama annem de Batu da 2-3 gün daha dinlenmem gerektiğini, ayağımın şu an iyi gözüktüğünü ama en ufak bir zorlanmada tekrar nüksedebileceğini söyleyince ben de evet haklısınız dedim ve birazcık daha dinlenmeye karar verdim.
Diyet yaparken neye dikkat ediyorsun derseniz de ben çok fazla diyetisyene gittim. Ve çoğu diyet listesi de elimde mevcut zaten. Ona uygun yapıyorum. İşte bir öğün et yiyorsam bir öğün sebze yemeye çalışıyorum falan. Şimdi kahvaltımda menemen yedim. İşte domates salatalık yedim falan. Kaşar peyniri atmıştım birazcık da içine. Saat 11'de falan kahvaltımı ettiğim için 1.30-2 gibi öğlen yemeğimi yiyorum. Eğer o zaman yemek yemezsem çünkü akşam çok acıkıyorum. Akşam da fırında karnabahar yapacağız. İşte sarımsak sosuyla beraber. Şimdi birazcık ben videoyu kapatayım. Ara öğünde görüşürüz. Ara öğünde de meyve yiyeceğim. O sırada da şu evi bir toparlayayım. Çünkü öğleden sonra yan komşum Hülya abla gelecek. Ona bir YouTube kanalı açmaya karar verdik. Bu bilinçaltı çalışmalarıyla alakalı. O zamana kadar da ben her şeyimi halletmek olmak istiyorum. Şimdilik görüşürüz. Evet, sabah kahvaltısını ettim. Sonra biraz sohbet ettik. Şimdi sıra öğlen yemeğinde. Saat 11.30, yani 1.30 sularında öğlen yemeğimi yemeye gayret gösteriyorum. Burada arpa şehriye çorbam var. Dün yapmıştık. Burada da sulu köftemiz var. Bugün öğlen bunları yiyeceğim. Açıkçası evde ne yemek varsa onu yiyorum. Ekmek tüketmediğim için de bu kadar arpa şehriyenin de bir problem yaratacağını da düşünmüyorum. Ben turşuyu çok seviyorum. Birazcık da şöyle biber turşusu çıkartacağım. Yanında azıcık da yoğurt çıkartacağım. Bu şekilde yemeğimi yiyeceğim. Dediğim gibi şimdi bana afiyet olsun. Sonrasında bir kahve yaparım. Yine sohbet ederiz. Öğlen yemeğimi yedikten sonra kahvemi koydum. Birazcık kameranın karşısına geçtim. Öncelikle size şundan bahsetmek istiyorum. Benim diyetimin 1,5. haftası. <laughs> 1,5. Henüz daha tartılmadım çünkü bu evimde tartı yok. Ben tartılmayı çok hastalık haline getirdiğim için kendi isteğim ve annemin isteğiyle bu eve tartı almadım. Ama hissediyorum yani bir 2 kilo en azından gitti gibi geliyor bana. Ödemlerimden kurtuldum. Size bir konuda bir şeyden bahsetmek istiyorum. Çünkü ben bu problem için çok hastaneye gittim. Hazır çözümünü bulmuşken size de anlatmak istiyorum. Şimdi öğlen yemeğimi yedim ve hemen aklıma bu konu geldi. Ben diyete başladığımda, yani bundan 2 yıl önce falan ben bir 50 kilo verdim aslında. Fakat sonra işte dediğim gibi bir 15-20'sini geri aldım. Onunu son zamanlarda onunu da işte periyodik aralıklarla aldım. Yani vermek istediğim 20 kilo var aslında. Ama önce şu 10 kilodan bir kurtulmak istiyorum. O süreçte daha önce benim hiç tuvalet problemim yoktu. Fakat ben o süreçte, şu süpürge beni çok rahatsız ediyor. O süreçte şöyle bir hataya düştüm. Karbonhidratı, lifi tamamen kestim. İşte sebze ve et besleniyordum ve benim çok ciddi tuvalet problemlerim olmaya başladı.
Büyük tuvaletime çıkamıyordum hiçbir şekilde. Ve diyetisyene gittiğimde de diyetisyen ilk önce benim bu problemi çözmem gerektiğini, aksi halde zayıflamamın çok zor olduğunu, hatta imkansıza yakın olduğunu söyledi. Bağırsak tembelliğimin olabileceğini, bununla alakalı doktora gitmem gerektiğini ya da probiyotik kullanmam gerektiğini, probiyotikti galiba, evet, kullanmam gerektiğini söyledi. Bu neydi onların adını bilmiyorum. Su şeklinde olanlar sabah içiyorlar falan. Ondan içtim. Sonra Solgar'ın bir lif şeyi vardı, kapsülü vardı. Onu aldım, onu içtim falan filan derken benim tuvalet problemim hiçbir şekilde çözülmedi. Ve ben bunun çözümünü bulamadığım için de diyetisyen bana gelmene gerek yok bu şekilde. Çünkü ödem bile atamıyorsun. Hani senin ilk önce problemi çözmen gerekiyor dedi. Ben de öyle askıda bıraktım. Tamam dedim ya, bir şekilde su akacak, yolunu bulacak. Ben bugün bunu çözeceğim. Sonrasında şöyle bir şey oldu. Zaman geçti. Ben çok böyle umursamadım falan derken evlilikle beraber diyeti bıraktım ve normal yemek yemeye başlayınca benim tuvalet problemim sıfıra indi. Yani tuvalete çıkabilmeye başladım. Sonra fark ettim ki ben karbonhidratı, lifi işte kestiğim için ben tuvalete çıkamıyorum. Sonrasında benim hiçbir tuvalet problemim kalmadı. Eğer böyle problemler yaşıyorsanız probiyotikler falan hiçbir işe yaramıyor. Lif almanız gerekiyor. Lifi kapsül olarak da aldım ben. Hiçbir işe yaramadı. Bunu söylemek istiyorum. Buna çok dikkat edin. Şimdi öğlen yemeğimi yedim. Çorba içtim. Azıcık daha çorba aldım. Çorba az geldi. Çünkü yemek çok azdı daha doğrusu. Çorba az değil de yemeğim çok az kalmıştı. O yüzden 1,5 kase çorba içtim. Birazcık yemek yedim. Çok azıcık da işte 2 kaşık kadar da yoğurt yedim. Şimdi yemek işim burada bitti. Öğlen yemeği işim. Saat 4 gibi falan bir tane elma, yanında da işte bir yeşil çay içerim belki ya da bir kiraz sapı içerim. Şimdi bir tane Nescafe yaptım şöyle. Şimdi bir Nescafe içeceğim. Birazcık televizyon izlerim. Bugün yüklediğim videoma bakarım. Evimi temizledim bu arada. Spora gitmiyorum ama evde aktif hareket halindeyim. Ama ayağım zonkluyor ki bugün spora gitmemişim. Akşam yemeği olarak da tarhana çorbası yapacağım ve Batu gelirken karnabahar alacak. Fırında karnabahar yapacağım. Onu da öyle hafif geçireceğim. Yani diyeceklerim şimdilik bu kadar. Öğlen yemeğimi de yedim. Akşam yemeğinde görüşürüz.
Evet kızlar, yeni gelinciliği iliklerime kadar işliyorum. Tüyüm neden olmasın. Şaka bir yana, işte öğlen yemeğimi yedim. Birazcık uzandım çünkü ayağımda şiddetli bir ağrı var bugün yine. Ve şimdi ara öğün saatim. Burada bir tane yeşil elmam var. Bu ara öğün saatlerimi ben geçirdiğimde akşam yemeğini çok kaçırıyorum. O yüzden geçirmemeye çalışıyorum. Bir tane Türk kahvem var. Şimdi birazcık televizyon karşısında hem Türk kahvesi içeceğim hem bu Yeşil elmamı yiyeceğim. Sonra bir kiraz sapı çayı içerim. Şöyle benim çaylıklarım. Bunları Trendyol'dan değil, Bandırma'dan bir dükkandan almıştım. Şöyle. Kiraz sapım var, ıhlamurum var. Papatya çayım var. Burada da nane limonlu ıhlamurlarım var. Hani bunu bu şekilde tercih edebilirsiniz. Çok başarılı oluyor. Bir de benim beyaz fincanlarımı soruyorsunuz. Yani şurada ters. Onlar Starbucks. Bunları da herhangi bir nereden almıştım? Böyle tabak çanak satan yerden almıştım. Bunlar da Güral Porselen, Emsa'nın seti. Yemek takımın içinden çıkan kahve bardakları. Öyle yani. Şimdi bana afiyet olsun. Siz de mutlaka diyette ara öğünleri atlamayın. Çünkü eğer ara öğünleri atlarsanız ana öğünlerde fazla yemek yersiniz.
En son sizi ara öğünde bırakmıştım sanırım. Sonrasında birazcık yattım, uyudum. Sonra kalktım. Sonra kalktım, duş aldım. Dedim ki bir duş alayım Allah rızası için artık. Çünkü daha dün almıştım gerçi de. Şu saçımın şurasında Hindistan cevizi yağı kalmış. Şurasında kalmış, şurasında kalmış. Çok temizlenmemiş. Şimdi de artık sonuna geldiğim kiraz sapı çayımı içtim. Çorbanın adını unuttum. Tarhana çorbamı yaptım. Batu geldiği gibi işte o namaz kılarken karnabahar haşlayacağım. Hemen onu fırına vereceğim. 10-15 dakikada kızarır zaten. Sonrasında işte yemeğimizi falan yiyeceğiz. Bu akşam karnabahar haşlayacağım. İşte soslayacağım falan. Çorba ve onu yiyeceğiz. Yarın akşamın yemeğini düşünüyorum şimdiden. Kuru fasulye mi yapsam yoksa köfte patates mi yapsam fırına? Köfte patates yapsam daha güzel olacak galiba. Öyle düşünceler içindeyim dostlar. Ev hanımlığı çok zor zanaatmış. Çok. Sonra cumartesi zaten bizimkilere gideceğiz Bandırma'ya. O gün 2 gün yemek derdim yok. Kebap. Sonraki haftada artık spora başlarım diye düşünüyorum. Çünkü spora gitmediğim her gün beni oldukça rahatsız ediyor. Ama bu arada şöyle size göstereyim. Şöyle buzdolabına resimlerimizi astım bugün. Şöyle. Hatta bir saniye ön kameraya geçeyim, geliyorum. Evet, onu da böyle hafiften göstermiş oldum size. Ben orayı fotoğraflarla doldurmak istiyorum. Böyle gittiğimiz yerlerden magnetler falan var. Alaçatı'ya gitmiştim. Oradaki magnetler var. Kapadokya'ya gitmiştik. Onu daha alamadım. Oradaki Aysun anne'de de var fazla magnet. Annemde de var. İkisinden de almak istiyorum.
Onun dışında bugün aslında tadım birazcık kaçık. Sizle onu da paylaşayım. Bugün ne yedim videosu ama sonuçta birazcık bence konuşabiliriz. Ben dün tabii size temizlik videosunu çektiğimde yine kartlara o videoyu koyarım. İzleyebilirsiniz izlemediyseniz. Evde o kadar çok cam kırıldı ki bardak, tabak hepsi kırıldı yani. 3-4 tane şey kırıldı. Neyse dedim, nazar çıkmış. Ondan sonra bugün kahvaltı ettim. Böyle mutfakta kahve yapmıştım. Ben bu köşeyi seviyorum. Bilgisayarla falan da masa var. Hani rahat çalışılıyor. Burada otururken çıt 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 diye bir ses geldi. Sonra çıt dedi, böyle yüksek bir çıttı bu. Bir şey oldu hissettim yani. Sonra mutfakta böyle bakındım, hiçbir şey yok. Salona baktım, hiçbir şey yok. Ondan sonra koridora baktım, pardon, hiçbir şey yok. Sonra salona geçtim. Sonra salona geçtiğimde orta sehpamın kırıldığını gördüm. Yani camının çatladığını boydan boya. Hiç kimse yok o odada. Zuzu giremez zaten, kapısı kapalı ve kapısı açık olsa da Zuzu odaya girmiyor. Ona çok canım sıkıldı. Yani gerçekten nazar mıdır, göz müdür neyse korkunç bir şey yani. Ne bileyim, üzüldüm. Daha kimse gelmedi evime. Daha misafir bile ağırlayamadan bir anda böyle bir şey olmasına. Neyse yani biz orada değildik. Biz orada olsaydık bize bir şey olabilirdi ama bayağı canım sıkıldı. Böyle bu tarz bugün ne yedim videosu isterseniz aslında ben tarifli yapmak istiyorum bu videoları. Dediğim gibi şu gaz işini bir halledebilirsek, yani Nilüfer Belediyesi bize bir saat getirirse, ellerinde saat kalmamış çünkü. Ben de bu videoları çekeceğim. Ama yarınki videomda benimle bir gün videosu çekeceğim. Orada yemeği beraber yapacağız işte, fırında köfte, patates falan, pilav. Öyle yani. Şimdi kapatayım. Batu birazdan gelir. O sırada işte karnabaharı falan haşlarım. O kısımları gösteririm fırında yemeği yaparken falan. Hep beraber yemek yaparız.
Kızlar şimdi karnabaharlarımı yaptım. Önce haşladım, sonra bir sos yaptım. İsterseniz yorum yazın, tarifini de veririm. Gerçekten lezzetli olacak gibi. Şimdi de fırına sürüyorum. Bir 15-20 dakika üstleri kızarana kadar pişireceğim. Sonra da afiyetle yiyeceğiz.
Akşam en son yemeği fırına koyarken çekmişim ve yemek yedim, yattım. Dün çok üşüyordum, hasta olacağım galiba. Video çekmeyi unutmuşum. Yani videonun kapanışını çekmeyi unutmuşum. Bu tarz videolar görmek istiyorsanız aşağıya yorum yapın. Yok teşekkür ederiz derseniz yine alta yorum yapın. Ben şimdi kapatıyorum çünkü bugün yeni bir videoya şey yapacağım. Başlayacağım. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.